Merhaba değerli yatırımcılar. Bugün de önemli bir başlığımız olan soğuk hava deposu yatırımlarıyla alakalı sohbet edeceğiz. Çok değerli bir konuğumuz var, Sayın İsmail Hakkı Duran. Kendisi hala hazırda soğuk hava depoları yapıyor, planladıkları projeleri var. Kendisiyle yatırımcıyla ilgili bu konuda bilgilendirebilecek tüm meselelerin üzerinden geçeceğiz. Onların değerli bilgilerine başvuracağız. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş gördük. Kolay gelsin.
Şimdi soğuk hava deposu son dönemde çok popüler bir yatırım haline geldi. Geri dönüş süreleri olsun, arz konusundaki, talep konusundaki, pazardaki payı olsun. Bunlar üzerine bir değinelim. Dünya pazarında ve Türkiye pazarındaki durumu nedir?
Donuk depoculuk dünyada, dünya ve Türkiye pazarında şu anda çok revaçta bir yatırım ve aynı anda insanlığın ihtiyacı olduğu bir inşaat sektöründeki bir dal. Çünkü küresel ısınmayla birlikte gıda depolama ihtiyacı günden güne çok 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 daha fazlalaşıyor. Buna tarımı da eklersek donuk depolama dediğimiz alanda dünya şu anda %50'lerden daha geride. Yani dünyada bugüne kadar yapılmış olan depoların hepsini bir araya toplasak şu anda dünyada %50'den daha geride bir durumdayız.
Yani %50 ihtiyacı karşılayabiliyor.
Yani şu anda dünyada %60'ların üzerinde ihtiyaç var. Bu demek oluyor ki her gün depo yapsak küresel ısınmanın gittiği nokta ve tarımla ilgili şu anda bulunan ve devam eden durumları göz önünde bulundurursak, her gün bir depo yapsak, biz yapsak ve onlarca firma yapsa bu sektörün ihtiyacını karşılayamayız.
Boş.
Çünkü bundan bir 20 sene öncesini göz önünde bulundurursak ve işte 2000 ile 2022-23 arasını göz önünde bulundurursak küresel ısınmayla alakalı dünyadaki bu işteki muteber olan insanların görüşleri ve gelmiş olduğumuz nokta ortada. Bu yüzden donuk depolamacılık, yani gıdaları, insanların tüketmiş olduğu gıdaları sağlıklı bir şekilde daha uzun süre depolayabileceğimiz alanlara günden güne daha da fazla ihtiyacımız olduğunu hep birlikte görüyoruz.
Biraz pandemiden sonra herhalde bu alan daha da aktifleşti, değil mi?
Evet, pandemi sonrasında daha aktifleşti, daha da ihtiyacın daha da fazla olduğu görüldü ve pandemiyle birlikte dünya yeni bir duruma alışmak durumunda kaldığı için bu tarz salgınlarla alakalı benzeri bir şeyle karşılaşıldığında gıdayı daha uzun süre ve sağlıklı insanlara ulaştırıldığında sağlıkla yiyebilecekleri pozisyonda depolayabilmenin önemini pandemiyle birlikte gördük. Bu yüzden dünyada ve Türkiye'de şu anda bizim görmüş olduğumuz inşaat sektöründeki yatırım aparatlarının içinde biz farklı inşaatlarda da bulunduk. Yatırımla da ilgileniyoruz inşaat yatırımlarıyla. Fakat donuk depoculuğun amortismanı ve ihtiyacı insanlığa olan hizmet nedeniyle Biz dünyada çok önemli olduğunu görüyoruz. Zaten bütün dünyada muteber olan bu konuyla ilgili eğitim almış ve ihtisas sahibi insanların görüşlerini de hep birlikte görüyoruz ve okuyoruz.
Peki Türkiye pazarındaki durum nasıl? İhtiyaç
Türkiye pazarında da dünyada gördüğümüz oranlarla hemen aynı. Geçen sene baktığımızda 76'ları falan buluyordu. %76'ları buluyordu depo ihtiyacı. Bu sene 17-18 aylık süreç içinde çok depo yatırımı oldu. Hızla hızla her yerde zaten takip eden arkadaşlar görürler. Hızla her yerde donuk depolama alanları inşa ediliyor. Birçok firma, özellikle lojistik firmaları lojistiğin yanında depolamaya da yüklendiler. Bu sene 60'larda falandır diye düşünüyorum. Bir 17-18 puan ilerlemiştir. Geriye doğru gelmiştir. Ama bu demin verdiğim örnek gibi dünyada olduğu gibi Türkiye'de de onlarca yapıyor olsak onlarca firma bu ihtiyacı yani karşılamamız çok mümkün görünmüyor şu anda.
henüz karşılamıyor. Peki soğuk hava depolarına talep nasıl?
İhtiyaç var, yani talep var ki arzda bir açık var.
Yoğunluk mu var yani?
Büyük yoğunluk var. Bir kere şöyle bir şey, bugüne kadar kendi şeyini, ürünlerini kendisi depolamayan firmaların birçoğu, yani bunlarda neler var? Marketler var, işte gıda zincirinin içinde etçiler var yoğunlukta. Daha profesyonel, yani depoyu kendisi inşa edip kiralayan firmaları kullanıyorlardı. Fakat şu anda biz halihazırda devam eden şantiyelerimizde almış olduğumuz dönüşler dolayısıyla firmaların birçoğu öz mallarına dönmeye karar veriyorlar günden güne.
Evet.
Sebebi de çünkü ihtiyaç çoğaldı, orada depolama ihtiyaçları da çoğalıyor ve işte tabii ki firmaların şirketleşmiş ticari döngü sağlayan firmaların tamamı nedir durumu? Bu depo kiralama şeylerine, kalemlerine çok daha fazla para kaçırmamak ve dünyadaki açık dolayısıyla kendi yerlerini yapma ihtiyacı duyuyorlar. Şu anda bizim mevcutta çalıştığımız şantiyeleri bitirdiklerimizi kiracı olarak kullanan firmaların çoğu öz mallarını yapmak üzere aksiyon aldılar bizim ilişkide olduklarımız. Türkiye'de ve dünyada bu işin pazarı şu anda gerçekten çok çok talep olan bir noktada.
Evet, çok haklı.
Evet, çok aktif.
Şöyle bir yatırımcı bugün bir soğuk hava deposu veya donuk depolarla ilgili yatırım yapayım dese amortisman süreci ortalama nerelere geliyor geri dönüş maliyetleri?
Birkaç varyasyonu var bunun. Eğer bunu alıp şimdi her işin bir ehli ve profesyoneli var. Depoyu yapmak bir inşaatçının işi ama işletmek bambaşka bir konu.
Ayrı bir operasyon.
Ayrı bir operasyon gerektiriyor. O yüzden alıp ben kendim işleteceğim derse biz burada maksimum 7 seneleri yakalayabiliyoruz. Maksimum bunlar yani.
Hazır bir depoyu aldığında.
Hazır bir depo inşaat maliyetini inşaata başladı, bitirdi. Bitirdiğinden sonra kullanmaya başladı. İşletmesini de kendisi yapıyor.
Evet.
Firma öz malında kendi malını depoluyorsa eğer başka bir yere kiracı olduğuyla işte bir amortismanın hesaplamanın bir sürü yolu var. Maksimum 7 senelerde yapmış olduğu yatırımın yani geri dönüşünü sağlayabilir. Hazır bir şey aldığında da o da almış olduğu şeyin deponun kendi ihtiyacının ne kadarını, oran olarak ne kadarını karşılayacağıyla doğru orantılı. Ama biz burada işletmecinin kendisi yaparsa 7 seneleri geçmez. Profesyonel bir işletmeciye de verirse o da çok büyük farklar yok aralarında. İşte 6 ila 9 sene arasında dönüşü sağlar.
Değişken.
Ama bunlar çok şey yaparak böyle yani 7 seneler de aslında işletmecisi kendisi olduğunda çok uzun. Fakat biz dikkatli cevaplar veriyoruz yine de.
Evet. Yani daha az
Tabii ki 7 sene, 7 sene demiş olduğum süre aslında biz bundan çok daha düzgün, çok tedbirli, yani insanları yanıltmamak üzere söylüyorum.
tedbirli bir süre.
Biz mesela şu anda yaptığımız bir projede bambaşka bir şey yakaladık. Yani bu 7 seneyle arasında yakaladığımız rakamın 2 sene gibi bir rakam var. 5 seneleri yakaladık.
Evet.
Ama bunu her proje için ve operasyonu yöneten her firma için söyleyemeyiz. Mesela bu yapmış olduğumuz yerleşkeyi sahibi olan firma zaten bu tarz operasyonlarla piyasada bilinen bir firma. O yüzden mesela şeyin bir depoyu işletmenin aynen operasyon firması ve bir lojistik firması olduğu için zaten işin profesyoneli ve işte onların depolama ve şeyle transferle alakalı olan profesyonellik alanlarını kullanarak burada mesela 5 seneyi yakaladılar son yatırımlarında.
Mevcut zaten operasyon firması.
Yeni depo yapacak olan arkadaşlara da mesela bu tarz firmalardan şöyle bir şey de olabiliyor. Belirli bir süreyle gelip profesyonel bir ekip oradaki operasyonu daha verimli ve aynı anda amortisman süresini aşağıya çekecek şeyi profesyonel adımları atmak üzere belirli süreyle eğitimler verebiliyor. Siz yine öz malınızda işletmeci oluyorsunuz.
Şöyle düşünelim, işletmeci olmadığını düşünelim.
Hı hı.
Sıradan bir yatırımcı, ben bugünkü koşullarda bir soğuk hava deposu yapacağım
Evet.
ve kiralayacağım. İşletmesi de dahil aşağı yukarı değerlendirilmiş süreye göre 6 yıl, 9 yıl arasında değişkenlik gösterir amortisman süreci.
Dünyadaki, evet dinliyorum.
Bugün zaten Türkiye koşullarında birçok yatırımda bunu yakalamak çok zor.
Dünyada zor. Dünyada ticari bizim Türkiye'de biraz daha değişik bakılıyor konuya. Dünyada ticari 17 senenin 18 senenin altında ticari dönüş yok şu anda benim bildiğim kadarıyla.
Evet.
Daha da yukarılar. Hatta Avrupa'da biz mesela şimdi 20-25'leri falan görüyoruz. Ama şimdi mesela bizim sokağa yani işte bu işin daha yukarısında profesyonel ilgilenen arkadaşlar değil de sokaktaki tabiriyle 10 senelik yatırım çok iyi yatırımdır diye bir şey, bir olgu vardır Türkiye'de.
Evet. Doğru.
Şimdi bizim baktığımızda 10 sene herkesin, yani durumu olan herkesin almak isteyeceği bir maldır amortisman 10 sene.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi bak geldiğimiz noktada biz bunların hiçbirini şey değil, işte bir yerden duyarak falan değil, kendi yaptığımız işlerin içinde görüyoruz ki bu yatırımlar asla 10 seneyi bulmaz.
Peki bir şey daha deneyeceğim. Şimdi mesela Bir vatandaş bir soğuk hava deposu yapması ve hızlı bir şekilde kiracı alabilmesi için minimum ne kadar bir alan yapmalı?
Benim tavsiyem, eğer sadece donuk depoyu yapıp oraya bir kiracı adayını arayacaksa, işletme yapmayacaksa, burada biz genel olarak bu tarz yatırımlara giren arkadaşlara biz danışmanlık veriyoruz ve şöyle yapıyoruz. Diyoruz ki biz yatırıma başlamadan evvel işte bir sürü firma var bu tarz ihtiyacı olan. İçlerinden bir tanesiyle meç edip projeyi tamamen kiracı adayı olacak firmanın kullanım amaçlarına uygun bir şekilde yaparak daha sonra mesela nedir?
Çok iyi.
Bizim 15 ay proje süremiz diyelim. 15. ay sonunda kiracı adayı aramaktansa kazmayı vuracağımız gün kiracımızla ön sözleşmemizi yaparak projeyi de onların ihtiyacına göre tasarlayarak uzun kontratla teslim ediyoruz. Bu işin doğrusunu böyle görüyorum ben.
Yani bir nevi iyi niyet sözleşmesi yaparak yatırımı yapmadan önce yarın yatırımı yaptığında ona getirisi ne olacağına kadar somut.
Evet. Tabii. Yani projenin final anına geldiğimizde biz acaba bize kim aday oluru bekleyene kadar bizim yapmamız gereken start noktasında flu olan her türlü durumu ortadan kaldırarak biz starttan finale kadar gelmiş olduğumuz süreçte yatırımı firmanın ihtiyacına göre yaptık. Zaten kazmayı vuracağımız gün bizim yapacağımız yatırım bedelinin kiracı adayımızla hukuki tabana oturan bir sözleşme yapıyorsunuz tabii ki. Kiracı adayımızla ne kadar sürede biz yatırımımızın amortismanı olarak geri alacağız? Bunu görüyoruz. Bunu tavsiye ediyoruz. Tabii ki hayır ben böyle yapmak istemiyorum, yapacağım inşaatımı, bakarım adaylara diyen de o da kendi bileceği bir şey.
Evet. Peki bunda minimum vatandaş ben bu konuyla ilgili yatırım yapacağım diyor. Nasıl bir bütçe ayırmalı bu işe? Minimum demeyelim, ortalama diyelim en azından.
Donuk depo denilen konuyla alakalı biz bu işe girdikten sonra bunun dünyada nasıl yürüyor diye de çok baktım ben. Şöyle bir durum var. Donuk depoculukta donuk depo zinciri diye bir ağ var. Burada yani 500 metrede yer yapsanız kiralarsınız, 5000'de yapsanız kiralarsınız, 50.000'de yapsanız kiralarsınız.
Biraz
Yani burada şeyle alakalı sunmuş olacağınız arzla alakalı, taleple alakalı hiçbir problem yok dünyada. Ben görmüyorum. Ben şu anda mesela gerçekten sınırlarımızı zorlayarak ne varsa yapmak için uğraşıyoruz yani. Kendi öz malımız olarak da başkalarına yaptığımız haricinde. Yani sorduğunuz sorunun cevabı buysa mesela minimum ne kadar yapmalı ve işte ne kadar minimum 500 metrede yapsa bir bölgedeyse kiralar bunu.
minimum bile sınırı yok yani.
Mutlaka bunun bir kiracısı olur.
Evet.
Şehirlere yakın ulaşım problemi, yani lojistikle alakalı problem çekilmeyecek bölgelerde de birazcık böyle o lokasyonlarda da biraz böyle yoğun 5000 yapabileceği yerde mesela inşaat kabiliyeti varsa 10.000 15.000 yaparsa doldurmakla alakalı bir problem çekeceğini ben hiç düşünmüyorum.
Oraya geldim. Lokasyon. Hatta büyüdükçe daha kurumsal, daha yoğun bir kiracı imkanı Oluyor değil mi?
Tabii. Tabii yani bölebilirsiniz. 20 bin metrekare kapalı alan olan bir proje yaparsanız bunu 4 fazla mesela 5 bin 5 bin 4 faza bölüp 4 tane ayrı firmaya da verebilirsiniz. Veya yani yüksek ihtimalle şöyle bir şey var. Tabii çalışılan firmalarla doğru orantılı ama genel olarak tek gelen kiracı biraz orta ölçeklinin üzerindeyse bulunduğu yerleşkede bütünüyle bulunmak ister. O yüzden yine metrekarenin ufaklığının büyüklüğünün önemi yok ama burada tabii ki bir takım teknik ayrıntılar var. İşte tavan yükseklikleri gibi raf sayısı dolayısıyla ve işte vesaire bir sürü şey. Ama ben tekrar tekrar bunu konuşmamız süresince hep söyleyeceğim. Bu konu yani benim inşaat alanında görmüş olduğum, yatırım alanında görmüş olduğum çok böyle ciddi önem taşıyan bir konudur. 500 metre yapmak, 500 bin metre yapmak hiçbir şey fark etmez. Kiracı adayı her daim var yani buna.
Zaten en önemli konu bu.
Evet.
Talebin olması.
Amortisman tabii ki.
Yani bugün normalde İstanbul koşullarında böyle bir yer yapmak için bir arsa alayım dese minimum 10.000 TL arsa metrekaresine verir. Doğru mu?
Tabii minimum 10.000 TL verir, evet. Minimum.
Aşağı yukarı bunların metrekare kapalı alan maliyetleri ne oluyor? En azından yani bunu yatırımcılar az çok bilgi sahibi olsun.
Şimdi bu şeyde,
Ortalama ucu açıktır. Tabii eksiler var. Derecelerine göre bu maliyetler değişiyordur. Kullanılan malzemeye göre değişiyordur.
evet, şimdi şöyle bir şey. Donuk depolama alanlarını kullanan firmaların hepsi sadece donuk ürünler depolamıyorlar. O yüzden biz yapmış olduğumuz projeleri, biz başladığımızda işte ilk bu işi bir lojistik firması yapıyordu. Onlarla birlikte öğrenmiş olduk. Projeleri karma yapmaya çalışıyoruz. Neden? Şimdi mesela atıyorum 5000 metre bir yer yapacağız. Bu 5000 metrenin 2000 metresini farklı noktalarda, yani yönetilecek operasyona yarayacak alanlarda 2000 metresini kuru gıda depolayabilecektir. Yani nedir? Eksi 18, eksi 24, eksi 40, işte karşılama alanı, kuldok alanı 0 gibi yerlerde değil de daha çok böyle 2000, yani %25'i kadar, 25'i 30'u kadar bir şeyi, alanı kuru depolama ve karma proje yapıyoruz. O yüzden inşaat maliyetleri, yani bildiğimiz çelik binayı yapıp içine bir bina daha yapıyoruz biz. Nedir? Kocaman bir buzdolabı yapıyoruz.
Evet.
İşte o buzdolabı, onlar çok günden güne işte dolar dövizin oynamasıyla birlikte günden güne değişken haller oluyor. Ama şöyle bir şey söyleyeyim, yani ortalama bir şey sorarsanız bana rakam olarak yani 20 bin liraların altına düşemez bugün.
Metrekare birim fiyatı 20.000 TL'ye mal olur.
Evet. Evet.
Ortalama bu. Tabii konuya göre değişiyor.
Ortalama. Bunun içine ya bu yapacağı donukta kullanacağı makinelere göre, kullanacağı sisteme göre bunların hepsi değişir. Yukarıya da aşağıya da oynar.
Arsa maliyeti hariç mevcut kapalı alanı yaparken ki maliyetten bahsediyoruz.
Evet.
Ortalama 20.000 lira diye düşünüyorum.
20.000 TL ama bunun her şeyi içinde 20.000 TL dediğimiz rakamın içinde.
Evet.
Geri dönüş amortisman sürecinde tekrar üzerinden geçtiğimizde bugünkü Türkiye koşullarında birçok yatırım argümanı içinde 6-7 yıl geri amortisman sağlamak çok mümkün olan bir durum söz konusu değil.
Evet.
Önü de açık bir sektör. Bizim için zaten yatırım tavsiyesinde önü açık oluşu bizim için çok önemli. Hali hazırda pazarda bu kadar daha büyük pay ve ihtiyaç olması sebebiyle önümüzdeki dönemlerin çok büyük ihtimalle en çok tercih edilen yatırım aracından biri olacak. Öyle gözüküyor.
Yüksek ihtimalle zaten şöyle bir şey, herkes fark edecek ki bunu, şehirlere yakın olan lokasyonlarda, şimdi otobanlar çoğaldı biliyoruz ki, şehirlerin etrafından dolaşıyorlar. Bunlar işte 20, 25, 30 sene önceki gibi değil durum. Bu sebeple de mesela şehirlere girerken, otobanlarda hareket ederken zaman içinde takip ederseniz çok göreceksiniz. Bir sürü binalar yapılacak. Şehirlere yakın operasyonlara, şehirlerin ihtiyacını hızlıca karşılayabileceği noktalarda. Ben İstanbul'da takip ediyorum. Şehir dışına çıktığımda şehir dışındaki bölgelerde daha çok görüyorum İstanbul'dan yapılaşmayı. Çünkü daha müsait olduğu için oralar. Ama İstanbul'da da günden güne işte Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve uzantıları şeyiyle, hasebiyle, ondan sonra ikinci köprü bağlantı yolu hasebiyle, yani birçok bölgede oralara kolay ulaşılabilecek, lojistik depolama üssü yapılabilecek alanların birçoğunda bir sürü yeni bina görüyorum. Ve günden güne de bunları çoğaldığını fark edeceğiz, göreceğiz hepimiz yani.
Evet, İsmail Bey'e bize verdiği değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki yatırım programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın.